Hocam Miraç gecesiyle ilgili sorular da geliyor. O geceye yönelik neler yapılması gerekir diye soranlar var. İşte o gün oruçlu olalım mı, faydalı mıdır, sevap alır mıyız diye soranlar var. Aynı günün ertesi tekrar oruçlu olacak mıyız diye soran ya da evveli oruçlu olacak mıyız diye soranlar var. Bir de hocam Miraç gecesinde kısaca anlatabilirseniz neler yaşandı hocam Miraç gecesinde? Neler oldu?
Efendim, kısaca özeti şu, bilindiği gibi sevgili Peygamberimiz ne ile görevli? Gönderildiği andan kıyamete kadar gelecek bütün insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamakla görevli. Peygamberimiz yıllarca Mekke'de çalıştı, fazla bir netice yok. Müslüman olanın sayısı fazla değil. Üstelik o yıllarda bir de amcası Ebu Talip ve değerli eşi annemiz Hazreti Hatice vefat etti. Ve bu sefer Peygamberimiz bir de Taif'e gideyim, orada akrabalarım var, onlar İslam'ı kabul ederler diye düşündü. Onlar kabul etmedikleri gibi taş atışlarına hedef ettiler. Efendimiz kaygılanmaya başladı. Ya ben bu görevi yerine getiremeyecek miyim acaba? Onun üzerine Rabbimiz, ey peygamber sen sıkıntılanma, sen kederlenme, sen kimin elçisisin, sen kime dayanıyorsun? Gel seni işte miraca davet etti. Cennetleri, cehennemleri, melekler alemini, onları bir gör. Kimin elçisisin sen? Gördü gök ehli cümle ibadette kamu, her biri bir türlü taatta kamu. Kimi kıyamda, kimi kılmış rüku, kimisi de secde kılmış hakka bahuşu, kimisine aşkı hak almış durur, kimisi de valehu hayranı mest kalmış durur. Milyarla melek secdede, rükuda, bütün bunları gör ve Peygamberimiz onlardan geçerken yürü kim meydan senindir bu gece, sohbeti sultan senindir bu gece, yoluyun tozu başımıza tac olsun, ömrüyün her gecesi sana miraç olsun diyorlar. Yani Peygamberimiz işte bakın Sidre-i Münteha, varlık aleminin sonu. Oraya varınca vahiy meleği Cibril diyor ki benim hududum buraya kadar.
Ger geçersem zerreden lu ileru, yanarım baştan ayağa ey ulu. Buradan öteye bir karış geçersem ben yanarım. Hududumu aşmış olurum. Oradan öteye ne oldu? Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdiği selam. Refref denilen bir binit geldi. Onunla mekan yok, cihet yok. Şeş cihetten ol münezzeh zülcemal, bi kemu keyif ana gösterdiği cemal. Yani doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi yok. Refref denilen bir binitle vardıklarında sevgili Peygamberimiz Rabbimize selam verdi. Nasıl selam verdi? Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Ya Rabbi, dilimle, bedenimle, malımla olan saygılar sanadır ya Rabbi. Rabbimiz da bakın Peygamberimiz üç kelimeyle ettehiyyat ve salavat ve tayyibat saygısını bu üç kelimeyle ifade etti. Rabbimiz da üç kelimeyle karşılık veriyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Ey peygamber, benim selamım, benim rahmetim, benim bereketim senin üzerine olsun. Hemen Peygamberimiz söz alıyor. Esselamu aleyna. Ya Rabbi selam bizim üzerimize olsun. Ama ve ala ibadillahi salihin. Salih kulların var, müminler. Onların üzerine de olsun. Ey peygamber, vahiy meleğini ben bu görüşmeye almadım. Şimdi sen aramıza ümmetini girdiriyorsun. Ve gammi li ecli ümmeti. Benim derdim hep ümmetimdir. Ya Rab onların üzerine de olsun. Rabbimiz da kabul ettiğini müjdeleyince milyarla melek eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
İllallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Yani görülüyor ki miracın bu bölümünü biz her gün namazda yaşıyoruz. Her gün, her gün miracı yaşıyoruz. Yani demek miraç namazdan miraç zevki almalıyız. Ruh banyosu yapmış olmalıyız. Rabbimizin huzuruna çıkmış olmalıyız. Kulluğumu, acizliğimi, ihtiyacımı, Rabbimin da sonsuz lütuflarını bir kere daha hatırlamış olmalıyım.
Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.